Bir oyuncu daha koronavirüse yakalandı. Bu kez Kenan İmirzalıoğlu koronavirüse yakalandı. Şimdilerde ikinci kez baba olmaya hazırlanan başarılı oyuncu ve sunucu Kenan İmirzalıoğlu, koronavirüse yakalandı. Oyuncu, sağlık durumu hakkında henüz bir açıklama yapmadı. Uzun zamandır A T V ekranlarında yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunuculuğunu üstlenen başarılı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu, Sinem Kobal ile mutlu bir evlilik sürdürüyor. Şimdilerde ikinci kez baba olacak olmanın heyecanını yaşayan oyuncunun sağlık durumuyla ilgili endişelendiren bir haber geldi. İkinci kez baba olmaya hazırlanan İmirzalıoğlu'nun Covid on dokuz testinin pozitif çıktığı ve programın bu nedenle bir süre aksayacağı iddia edildi. Hamile olan Sinem Kobal ve kızı Lali'nin sağlık durumu hakkında henüz bir açıklama gelmedi. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve böyle bilgilendirici videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Oyuncu, sağlık durumu hakkında henüz bir açıklama yapmadı. Uzun zamandır A T V ekranlarında yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunuculuğunu üstlenen başarılı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu, Sinem Kobal ile mutlu bir evlilik sürdürüyor. Şimdilerde ikinci kez baba olacak olmanın heyecanını yaşayan oyuncunun sağlık durumuyla ilgili endişelendiren bir haber geldi. Virüs nedeniyle setler durduruldu. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını hızla yayılmaya devam ediyor. Başrol oyuncularının koronavirüse yakalanmasının ardından Yargı, Kanunsuz Topraklar, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı ve Bergen gibi projelerin çekimleri durduruldu. Camdaki Kız'da oynayan Enis Arıkan ve Bahar Şahin de ikinci kez koronavirüse yakalandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.